Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. İtalya Başbakanı Giuseppe Conte, Fransa ile Türkiye arasında kiminleyiz, şeklindeki soruya, biz, Avrupa ile birlikteyiz. Biz, Doğu Akdeniz konusunda ilk olarak her zaman Kıbrıs ve Atina ile dayanışmamızı dile getiriyoruz. Orada iki A B üyesi var, ifadeleriyle cevap verdi. İtalya Başbakanı Giuseppe Conte, Brüksel'deki A B Liderler Zirvesi'nden dönüşünde Cenova kentinde İtalyan jeopolitik dergisi Limes'in paneline katılarak, Genel Direktör Lucio Caracciolo'nun gündeme ilişkin sorularını yanıtladı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un geçen yıl Kasım ayında sarf ettiği, NATO'nun beyin ölümü gerçekleşti, sözlerine katılıp katılmadığı sorulan Conte, bu konuda farklı vizyonlara sahibiz. NATO'nun beyin ölümünün gerçekleştiği düşüncesine katılmıyorum, yanıtını verdi. Conte, ittifakın geçmişe kıyasla zayıf bir dönemden geçiyor gibi gözükse de her şekilde sağlam bir ittifak olduğunu, halen pek çok alanda etkisini gösterdiğini ve stratejik öneme sahip bulunduğunu vurguladı. Fransa ile Türkiye arasında kiminleyiz, şeklindeki soruya ise Conte, biz, Avrupa ile birlikteyiz. Biz, Doğu Akdeniz konusunda ilk olarak her zaman Kıbrıs ve Atina ile dayanışmamızı dile getiriyoruz. Orada iki A B üyesi var, dedi. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.